Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Doors'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ellinci kapıda ben G G olmuştum. E, ellinci kapının mantığını çözdüm. Eğilerek gitmemiz gerekiyormuş. Bu sefer e, oraya gittiğimde ölmemeye çalışacağım. Ben direkt videoyu durdurup oraya gideyim, sonra kaydı geri açacağım, geleceğim. Tamam, şimdi geldik ellinci kapıya. Burada eğilmem gerekiyor. Bu elini sinirli, sinirli herhalde. Ben C'ye basmamış mıydım? Wow. Tamam, birinci kitap burada. Tamam, ellinci kapının bilerek olayını çözdüm. Yoksa ikinci bölümde yine, yani bu bölümde yine ölüp bitirdim zaten. Buranın o yüzden direkt olay... Buraya mı geliyor? Gelmiyor değil mi? Geliyor. Geçen bir şey çıkmıştı. Mini game çıkmıştı. O geldiğinde videoyu kayıt alacağım. Geliyor, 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 geliyor. Burada galiba. Burada mı? Hayda, mini game çıktı. Bu şöyleydi galiba. Aa, bu klavyeyle de yapılıyormuş bu arada. Dondurmaya bak, dondurmaya. Ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum. Kardeşim bir git yeter. Ödüm patladı az önce. Şu şifre kağıdını alayım. Oo, sonunda geçtim. Tamam abi, bundan sonra ne olduğunu, nelerle karşılaşacağımızı bilmiyorum. Oh, sonunda geçtik ya. elli, elli ikinci kapı. elli üç. elli dört. Aa, tablo yeri. Şuraya hemen bir yapalım. Abi sonunda kurtuldum ya. Güzel güzel. Oh be. elli altı. Ayda, karanlık bir oda. Oha, tek attım. Şu pisleyen şey çıkmasın da. Abi ödüm koptu. Önümde bir anda şöyle ışıklı bir şey duruyor. Aç aç aç. Abi ellinci kapıyı geçtik artık. Canavar mı geliyor? Ya canavar geliyordu. Ben o pisleyen şeyin yanımda olduğunu nereden biliyorum? Burası neresi be? Burayı ilk defa görüyorum. Burası neresi abi? Burayı ilk defa görüyorum. Yani şu koskocaman alanda anahtar mı bulmamı istiyorsun cidden? Of. İki saat anahtar bulduracak bize ya. Hmm. O tamam, buldum. Hemen oraya bir gideyim ben. Az önce açılmadı diye korktum, açıldı. Evet evet. Merhaba merhaba. altmış bir ho. Çok heyecanlıyım. altmış iki.
Hemen şuraya geleyim. Buranın manzarası da çok iyi. altmış üç. Çok iyi. Şalter bulundu. Ben niye böyle konuşuyorum bilmiyorum. Canavar geliyor. Allah. Bro. Yara bandı gibi bir şey çıktı az önce. altmış yediye. altmış sekiz. altmış dokuz. Canavar geliyor. Burası neresi? Oha! Dış... Çıktık mı dışarı? Ben şurada bir gezineyim. İnşallah canavar falan yoktur ya. Çok iyi be. <laughs> Şu he- heykele bak bir de. Abi çıktık mı belli değil. Uf. Nerede nerede nerede? Ha. Kaçıncı kapı? yetmiş üç. Güzel. Geliyor. yetmiş altı ve sürekli karanlık bir oda çıkıyor. Ana. Abi ben sizi geçmedim. Ne bakıyorsun? Ben sizi geçmedim mi az önce ya? Pardon az önce diyorum. Bir önceki parkta sizi geçmedim mi? Ve yetmişinci kapıdayım şu an. En başlarda değilim. Bak yine çıkıyorlar ya. Heh, bakın bakın bakın. Herhalde yine o kovalama gelecek. Ben başka, sonradan başka bir yaratık gelir diye düşünüyordum ama başka bir yaratık yok mu ya? Herhalde yüzüncü bölümde de o çıkacak. sekseninci kapı. Her yerde göz. Galiba yine o yer geliyor. Galiba yine. Ha, galiba yine o yer. Evet o yer. Yine mi? Abi ne oluyor ya? Allahu Ekber. Abi bu ne? Hep böyle dönmeli koridorlar çıkıyor. Aa sonsuza kadar bu dönmeli koridordan gideceğiz galiba. Yine eller çıkıyor. Allahu Ekber. Ha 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 ezik, senden de kurtuldum. Oh be. Şimdi karanlık çıktı. Düşünsene burada da o canavar çıkıyormuş. Çok değişik olmaz mı? Abi hiçbir şey göremiyorum. Bu ne be? Öldüm. Saçmalık. You date to ambush. Ambush ne ya?
Allah'ım ya. Tekrar yok gideceğim. iki saat sonra. Of, tekrar oraya gideceğim ya. Ya da ben ee, şimdi tekrar oraya gitmek istemiyorum ya. Şimdilik bölümü burada bitireyim. Ama son kez şurada bir şey denemek istiyorum. Dolaba girdiğimde bir şey olmuştu. Böyle kırmızı kırmızı bir şeyler olmuştu. En azından şimdilik doksanıncı kapıya kadar geldik. E, üçüncü partta da yüzüncü kapıya geliriz diye düşünüyorum. Yani üçüncü partta da geliriz. Bak bir şeyler oluyor. Ne oluyor şu an? Oğlum bu ne? Ne oldu? E, üç, dört, altı. He, nefessiz kaldık. Tamam, anladım. Neyse, üçüncü partta yüzüncü kapıya geliriz. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.